Günaydın. Bugün stajın 4. günü. Birazcık kendimi kötü hissettiğim için, daha doğrusu çok yorgun hissettiğim için bugün ablam götürüyor istasyona kadar. Ablam şeriatçı olduğu için bandana takıyor. Bu şekilde. Devam için beklemede kalın.
Burayı kesersin kanka.
Alvin ve sincapları. İleride de var iki tane. Oha, kaç tanesiniz? Yuh. Az önce indim trenden. Bugün pazartesi, Doktor Teymi yok. Cuma günü beni tanıştırdığı Doktor Batsuli, Batshuayi ile beraber bugün hemofili hastaları bakacağız. Hematoloji kliniğinde olacağım yani. Normalde geçen hafta hep kök hücre ya da kemik iliği nakli, post transplantasyon hastalarına bakıyorduk. İşte bu hafta sadece kan hastalıklarına bakacağız. Yeni tanı koyacağımız hastalar gelecek yani. Daha yoğun olacak. Bakalım Doktor Batsuli nasıl biri. Gün sonunda tekrar neler yaptığımı anlatırım. Hazır öğle arasına çıkmışken bugün öğleden önce ne yaptığımı anlatayım. Hemofili A hastası geldi saat 9'da. 8-10 yaşlarında bir çocuk ağır hemofili A hastası emicizumab kullanarak normal seviyede kontrolü devam ediyor aslında. Ama bir tane araştırma çalışması var. Spor yapan çocuklarda emicizumab'ın kullanım endikasyonu, kullanım etkisi ve süresi gibi ve dozun ne kadar etkili geldiği, spor yapmaya devam etmesinin engel olup olmadığı, bu Stanford'da yürütülen bir çalışma. Araştırmacılar geldi işte çocuğa beyzbol oynamış, voleybol, basketbol oynuyormuş. Bunların takibini yapıyor ve emicizumab'ın çocuğa nasıl etkilediğine bakıyor. Bunun da daha sonuçları yayınlanacak. Bir tane ses var, umarım o rahatsız edici bir şekilde gelmiyordur. Daha sonra saat 10'dan 12'ye kadar olan hastalar iptal etmişler ve biz de günlük hangi hastaların olduğuna baktık. Sonra bir tane nadir genetik hastalıklardan Zellweger hastalığı sendromu diye bir hastalığa sahip çocuk gelecekmiş saat 1.30'da. Ve ben de Zellweger sendromunu daha önce görmedim. Hoca da daha önce doğrudan tanıklık etmemiş ve bu ilk defa olacak. Sonra dedim ki bunun bir case report'unu yapsak, vaka sunumu şeklinde makale yayınlasak olur mu? Hoca dedi ki bilemem, PubMed'e bakmak lazım, hangi makaleler var, gerçekten worth mü falan diye. Sonra bizim de madem saat 1'e kadar başka hastamız yok, benim de o 3 saatlik bu hastada yani talasemi olan hasta bittikten sonra 3 saatlik boşlukta bir sürü makale okudum. Zellweger hastalığı nedir? Şu ana kadar hangi genetik mutasyonları tanımlanmış? Bu bir tane peroksizomal metabolik hastalık aslında.
Çocukta kanamaya da yol açabiliyor ama her Zellweger hastasında olmuyor. %50'sinde kanama oluyor. Çocukta işte akciğerlerinin gelişmemesinden gelişim bozukluğuna her hastalığa sebep olabiliyor aslında metabolik olarak bir sendrom. Hani gelen çocuğun da mesela aynı zamanda gözlerinde görme problemi de var ama literatürde hani duyma problemleri olan çocuklar da tanımlanmış. Neyse, sonuç olarak ben bu üç tane makale seçtim aralarından ve hocaya gittim, dedim ki bizim hastamızın genetik mutasyonu bu, hastanın sahip olduğu klinik manifestasyonlar bu. Biz bu ikisini eğer ki birleştirirsek şu ana kadar literatürde olmayan bir tane Zellweger hastalığına dair makale yayınlamış oluruz. Ama tabii bunu Türkçe bile ifade etmek çok zor ve heyecanlı bir şey yani. Her zaman Zellweger sendromu görmüyorsun ve hocaya bunu hakkında makale yapmayı teklif etmiyorsun. Ve kendimi zar zor ifade ettiğimi düşünüyorum. Bu sefer bir tık daha rahattım ve hoca da bayağı anlayışlı bu arada. Öğleden sonraki laboratuvar bulgularına bakarak hastanın makaleye ne kadar yakın olabileceğini, uygun olabileceğini değerlendireceğiz. Ama A, D, K vitaminlerine baktık. Koagülasyon işte testleri var. Onlara baktık. Onlar hani şu an için yine uygun gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak. Ayrıca numaramı aldı. Çok iyi. Ama bir numara almak İngilizce çok zor ya. Bak 9 diyor mesela, önce 9 düşünüyorsun, sonra 9'u tuşluyorsun. Ben o kadar motor fonksiyonları gelişmiş bir insan değilim ki. Yazsa en azından yazdığımı geçirebilirim ama tek tek söylediğini yazmak birazcık yani zor bence ya, ne bileyim. Öyle işte, şu an heyecanlı gidiyor. Evet, USMLE'de ne soruluyor diye çok soru geliyor. Karakterlerin isimleri: 1 Iron Man, 2 Batmobile, 3 3 3 3 Harley Quinn, 4 Captain Marvel, 5 bu Vision, 6 Thor, Kaptan Amerika. Ay, Kaptan Amerika değil, bununki daha farklı. War Machine. Sonra bu 8 Ant-Man mi bu? Evet, Ant-Man. 9 Wasp. 10 Batman. 11 Catwoman. Evet, geçtiniz. Next question please. Şuradaki Batmobile çok iyi değil mi ya? Bu ne Allah aşkına? Evimde de bundan olsa bir tane.
Burası klinik. Evet, bugün de bitti ve tahmin edin bugün yine kimin 3 saatlik makale okuma sonucunda hocaya hocam bunu proje yapalım, vaka yapalım diye gittiği önerisi yine reddedildi. Benim. Olsun, zaten her şey için çok fazla uğraşıyoruz. Bir daha uğraşırız, ne olacak? Ya hoca dedi ki en son yani bütün ben anlattıktan sonra sahip olduğu bu mutasyonun K vitamini eksikliğiyle eşleştirmesinin literatürde ilk olacağını söyledim ve bunu bir vaka önerisi olarak, vaka çalışması olarak sunalım dedim. Bunlar sonra ne oldu? Hoca dedi ki bunun önemli olan takip edilmesi. Bakalım bu K vitamini tedavisi alacak. Şimdi sonraki gelişinde yine böyle bruises yani morarlıkları olacak mı? Ona bakalım dedi. O yüzden şu an için bu haliyle vaka almaya uygun değil dedi. O yüzden kaldı. Bir de bugün bir şey öğrendim. Bizim normalde hemofili hastalarında kan veriliyor ya, taze donmuş plazma falan. Ama burada kan verilmiyormuş hastalara çünkü HIV, AIDS, hepatit C gibi sebeplerden dolayı kan transfüzyonu yapılmıyormuş. Ben hatırlıyorum yani acilde internken işte asistan, hemşirelere eczaneden kan geliyordu, işte onu hastaya takalım, o kan buna ait, kan grubu şu, crosslar gitsin gibi şeyler olduğunu. Hani burada direkt kan transfüzyonu artık hani öncelikli olarak yapılmıyormuş. Bir de günün sonunda en son hemofili ile alakalı gen terapilerini sordum. 2022-23 yılında burada Amerika'da onaylanmış terapiler. 2-3 tane hastası varmış ama çocuk değillermiş. Yetişkin hemofili hastalarına uygulanmış ve 3 milyon dolar bütçeli ilaçlar bunlar. Amerika öyle desteklemiyormuş ama hani çok fazla evrak işinden sonra buna gerçekten aday olduğu ispatlananlara bir kısmı hani insurance'ı, sigortası sağlık karşılıyormuş. Başka bugün bir diğer hasta bu kanser tedavi sonrasında kemoterapi almış ve belirli yerlerine tromboz atıyor belirli sıklıklarla. Yine bu çocuğun da normalde damardan kullandığı antikoagülan kan pıhtılaştırma engelleyici artık ağızdan kullanılmaya başlanacak. Onun reçetesi değiştirildi. Reçete sistemi de şöyle işliyor. Burada direkt hastanın eline reçete vermiyor. Onun yerine direkt sisteme order ediyor ve yukarıda bir eczane var, oradan ilacı temin edebiliyor. Yani direkt eline reçeteyi ulaştırmıyor, onun yerine yani bu telefona kod düşüyor gibi bir şey aslında ama tam da öyle değil.
Her şey sistemden ilerliyor. Yani sistemleri de biz Probel kullanıyorduk Denizli'de hastanede. Burada Epic diye bir sistem kullanılıyor. Yani yazılım aşağı yukarı hastanın notlarını kayda geçirdiğim bir yer. Ama Türkiye'den temel olarak farkı, normalde hasta olarak doktora gittiğinizde hani doğrudan bilgisayara bir sürü notlar alır ve daha sonra fizik muayeneyi kalkıp size yapar ya. Burada doktor geliyor hastanın odasına, hastanın karşılandığı kliniğe ve orada bütün detaylı soruları soruyor. İşte fizik muayenesini yapıyor. Bir saat kadar yaklaşık buna zaman ayırıyor. İşte yeme düzeninden hastalığın nasıl ortaya çıktığı, şu an nasıl olduğu, hani bir sürü hastalığını takip edebileceği ekstra soru soruyor. Ve hastalar da çok hani her şeyi hakim şekilde cevaplıyorlar. Normalde Türkiye'de bir hastaya soru sorduğunda ya sallıyor ya da hastalığını kanıtlayacak şekilde onu cevaplamaya çalışıyor. Bu hani gerçekten olan şeyler. Burada hastalar da çok bilgililer yani hastalıklarına karşı, hastalıklarına dair. Bir de daha sonra bu doktorların olduğu, doktorların ve hemşirelerin olduğu, bilgisayarların olduğu odaya geliyorlar. Orada bütün bu anamnezleri, yani hastadan aldığı öyküyü bu sisteme işliyor. Ve bu da yaklaşık yarım saat sürüyor. Hem kendini korumak için hem sonraki hastayı inceleyecek olan doktora notlar vermek için detaylı bir şekilde aldığı bütün bilgileri oraya geçiriyor yani. Ayrıca her hastayı mutlaka fizik muayenesini yapıyorlar. Hani önce bir inspeksiyon, yani vücudunda herhangi bir şey var mı? Sonra stetoskopla dinliyorlar. Karaciğeri büyümüş mü, dalağı ele geliyor mu, bu gibi şeylere bakıyorlar. Yani her hasta detaylı incelemeden geçiyor. Bir saat kendi odada, bir saat daha sonra da bilgisayarda. Bu şekilde bugün böyle geçti. Yarın ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü henüz Doktor Teymi bana bu konuda bilgi vermedi. Bakalım şimdi ona bugünün nasıl geçtiğini anlatan bir mail atıp yarın gelip gelmeyeceğimi, ne yapacağımı soracağım. Yani bugün özetle verimli bir gündü. Güzel kan hastalıkları öğrendim. Ama bu makale işi olsaydı yani herkes her gün Zellweger hastalığı görmüyor. İlla ki o kadar spesifik bir özelliği olmasına gerek yoktu bence hastalığın. Zaten 50 bin 100 binde bir görülen bir hastalık. Neyse bu da olsaydı güzel olurdu ama hoca uygun görmedi. Bakalım başka hastalıklar artık. Görüşmek üzere. Bay bay.